on beş Mayıs iddaa tahminlerine hepiniz hoş geldiniz. Bugün bültenden sizlere toplamda yedi adet maç yorumlayacağım. İlk maçımız on dört sıfır sıfırda oynanacak olan Tottenham Burnley mücadelesi. Puan durumuna baktığımız zaman Tottenham ligde beşinci sırada altmış beş puan ile Arsenal ile arasındaki puan farkı bir. Tottenham kendi evinde bu maçı kazanır. Maç sonucu bir. Bunun da oranı bir nokta yirmi. İkinci maçımız Feyenoord Twente mücadelesi. Puan durumuna baktığımız zaman Feyenoord ligde üçüncü sırada yetmiş bir puan ile, Twente ligde dördüncü sırada altmış beş puan ile. Benim bu maçtaki tahminim her iki takımdan birer gol bekliyorum ve bir nokta otuz sekiz orandan karşılıklı gol var. Üçüncü maçımız Göztepe Beşiktaş mücadelesi. Puan durumuna baktığımız zaman Beşiktaş ligde yedinci sırada elli beş puan ile, Göztepe on dokuzuncu sırada. Küme düşen bir Göztepe son dönemlerde zaten artık formunun da en dibini gördü. Beşiktaş bu maçı deplasmanda kazanır. Maç sonu iki, bir nokta kırk oranı var bunun da. Bu videonun sonunda sizlere ideal bir kombine önerisinde bulunacağım. West Ham Manchester City mücadelesi. Puan durumuna baktığımız zaman Manchester City seksen dokuz puan ile lider. West Ham elli beş puan ile yedinci sırada. Manchester City'nin Liverpool ile arasındaki puan farkı üç. Deplasmanda olan bir Manchester City bu maçı kazanır. Maç sonucu iki. Bunun da oranı bir nokta yirmi iki. Oran yükseltmek isterseniz maç sonu iki, iki buçuk gol üstü. Bunun da oranı bir nokta altmış dört. Fenerbahçe Fatih Karagümrük mücadelesindeki tahminim karşılıklı gol var. Bunun da oranı bir nokta kırk yedi. Konyaspor Hatayspor mücadelesi. Puan durumuna baktığımız zaman Konyaspor ligde üçüncü sırada altmış dört puan ile, Fenerbahçe ligde ikinci sırada altmış dokuz puan ile arasındaki puan farkı beş. Konyaspor kendi evinde bu maçı kazanır. Maç sonucu bir. Bunun da oranı bir nokta kırk bir. Son maçımız Milan Atalanta mücadelesi. Puan durumuna baktığımız zaman seksen puan ile lider bir Milan, sekizinci sırada elli dokuz puan ile Atalanta karşı karşıya geliyor. Ben bu maçta her iki takımdan birer gol bekliyorum ve bir nokta otuz dört orandan karşılıklı gol var. İdeal kombine önerimize gelecek olursak West Ham Manchester City mücadelesi. Maç sonu iki, bir buçuk gol üstü. Hepinize bol şans.